Merhaba arkadaşlar. Bugün iki tane konsepti bir arada yapacağım. Şimdi önce gözüm kapalı herhangi bir karakter seçeceğim. Sonra o karakterle yenene kadar oynayacağım. Hadi bakalım. Bu arada merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Şimdi hadi bakalım.
My aim is true.
En nefret ettiğim karakter gelmesi.
As the mountains.
Neyse. Bir dakika yazacağım. Onu bir çağırmaya deneyeceğim oyuna yazı. İşte arkadaşım müsait olursa bir tane Yani şey pardon.
Live strong as the mountains.
Arkadaşım müsait olursa bir tane Brawl Stars'da bir akım varmış. Yani o akımı yapmayı çok istiyorum. Gel buraya. Çok durmasa böyle durulmaz bu arada kardeş. Tehlikelidir. Dediğim an ölüyorum neredeyse.
Fly like an eagle.
Gel buraya. Bu kadar buraya korkarsın ya. Belki Edgar'la oynasam korkabilirdim de ya sen. Gel buraya. Bir şey böyle diyorum ya.
Patience is the key.
Ha, bu tarafa da bilerek gelmiyor. Gel bakayım. Gel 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 gel. Adam sen. Adam sen gel. O tarafa kaçtı ya. Sen gelme dedi. Bu gelme dedi. Ha, gel bakayım buraya.
The weakness of the enemy makes our
Doğu'da çok bulaşmayalım. Çok bulaşmayalım Doğu'da. Çok bulaşmayalım. Gel buraya. Öldüremezsin beni. Melih sen beni öldüremezsin. Melih sen beni nasıl öldüreceksin? Ama Doğu öldürür işte. Doğu'nun mainleri çok az ya bu arada. Niye? Doğu hiç seven yok. Niye Doğu hiç seven yok? Aranızda var mıdır Doğu seven? Zaten Doğu ben sevmem de. Öldüm işte. Düşürüyor. Yani Doğu bence güzel bir karakter ama kime göre, neye göre? Ve 2 gün sonra Crow'u açacağım.
As the mountains.
Belirtmek istedim. <laughs> Neyse, 2 gün sonra Crow'u açacağım. Bu çocuk bir oyuna giriyor bir çıkıyor. Anlamıyorum ki.
Hadi bakalım. Kaybedene kadar bu ile oynayacağım. Video 6 dakika olabilir bu arada. Videoyu çok uzun da yapmak istemiyorum. Çok kısa da yapmak istemiyorum.
I am guided by the spirits.
Bu turdan sonra başka herhangi bir karakterle oynayacağım. Sonra kapatacağım videoyu. Arkadaşlar burada kanal bir 100 abone olsun. 100 abone özel yayın yapacağım.
The spirits are calling my name.
Sonsuz yenildim. Belki başka bir karakterle seçerim.
I am guided by the spirits.
Kanal 100 abone olunca 100 abone özel yayın açacağım. Ama yüzümü göstermek yok. Hadi bakalım.
Welcome to the rat race.
Güzel.
I smell rubbish.
Rubbish. Sonra Minecraft videosu da çekeceğim. Daha iyi sonra. Hadi bakalım.
Time to take out the rubbish.
Take it to rubbish. Ya Nita gelme. Kime göre neye göre çok güçlü.
Who's rubbish now?
Çok güçlü. Parantez içinde eşin karşısında. Burada wasabiler çok iyiydi. Keşke wasabiler gitmese ya. En azından wasabiler bir ay falan daha durabilirdi ya.
Rat-a-tat!
Wasabi oyun çok sıkıcı. Oyun wasabi bayağı sıkıcı. Aşırı sıkıcı.
Yeah, you wee rascal. Wins for the wins!
Gel buraya kadar yenerim ben seni ya. Yeneceğim. Ama ben işte bu kadar iyi oynamıyorum. İşime gelince iyi oynuyormuşum. Oyunu işime gelince iyi oynuyorum. Ama üstüme zıplama. Üstüme zıplasa beni yenecektir zaten. Hayır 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 hayır.
Morgan.
Yenelim. Mükemmel.
Time to take out the rubbish.
Arkadaşlar bir tur daha oynayıp sanki yapabiliriz ha. Orada kaç dakikalık videolar istiyorsanız onu yoruma yazın. Bir dakika. Tam gözümü kapatıyorum.
To the rescue!
Ya baz olmasın ya. Beceremiyorum. Neyse bir turda bazla oynayacağım, sonra videoyu kapatacağım. Bu arada işte kazandım <laughs> az önce sanki.
İlk üçe girdim mi ben az önce Ash'le? Videodan bakmam lazım.
Drowns when I'm around.
Neyse bakalım. Bir turda Buzz'la sonra videoyu kapatacağım. Sonra da Minecraft videosu çekeceğim. Ben bunları alayım. Ama iki tutma zıplarsa fena işte. Yani. Ben Buzz'la hiçbir şey beceremiyorum maalesef.
Time to make a splash.
Bu arada Edgar'dan kupa düştüm yanlışlıkla.
So awesome.
Yanlışlıkla aslında bilerek düştüm. Abi Edgar'la kupa kasayım diye oynuyorum, kupa kaybediyorum. Bir de Kazayla çok kupa düştüm yani.
I didn't expect such drama.
920 kupaydı, 878 kupaya düştü. Bu nedir ya? Mesela Clover'da bir önce. Aslında 100 elmas daha biriktirseymişim. Tamam. 113 elmas daha biriktirseymişim alırmışım. Neyse. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.